Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Kova burçlarını ve yükselen burcu Kova olan arkadaşları yirmi beş ile otuz bir Ocak iki bin yirmi bir haftasında neler bekliyor hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. Evet, pazartesi günü güzel, küçük de olsa bir adım atıyorsunuz, yeni bir şeylere başlıyorsunuz sevgili Kova burçları. Bir teklif de alabilirsiniz, size güzel bir teklifle gelen de olabilir. Ya da siz birilerine bir teklifle gideceksiniz. Siz gidebilirsiniz. Ya da siz bir teklif alıyorsunuz sevgili Kova burçları. Belediyeci kartınızı hemen yorumlayayım. İkili ilişkilerde çok güzel bir başlangıcı. Var olan ilişkinizi daha üst bir seviyeye taşıyacağınızı, daha sağlam zemine oturtacağınızı gösteren bir karttır bu. Hayatında kimse olmayan arkadaşlar için birisi size bir teklifle gelebilir. Ve muhtemeldir ki pazartesi bu teklifi alabilirsiniz. Çünkü pazartesi günü teklifle başladı. Bir adım size doğru atılacak. Ee, aynı zamanda bu kart sözleşmeleri de gösterir. İş alanında sözleşme imzalayacağınızı, ortaklaşa bir şeyler, bir ortaklığı gösterir. Güzel bir e, çalışmayı gösterir bu kart aynı zamanda birlikte. Salı günü sevgili Kova burçları biraz yükünüz ağır olacak. Yani önünüzü göremeyeceğiniz derecede üzerinizde, omuzlarınızdaki yükü hissedeceksiniz. Ve her zaman bu kart çıktığında derim ki siz yapabiliyorsanız başkaları da yapabilir. Yanınızdakilere biraz dağıtın, bütün sorumlulukları ya da bütün yükü siz üstlenmek zorunda değilsiniz. Devamındaysa çarşamba günü çok olumlu şekilde bir takım gelişmeler olacak sevgili Kova burçları. Kader çarkı sizden yana dönmeye başlamış artık. Bir takım gelişmeler olacak ve bu e, gelişmelerle alakalı bir takım e, nasıl desem haber ya da bir şeylere şahit olacaksınız ama sonuca bağlanması ya da bunun tam anlamıyla sonuçlanması için size bu kart der ki acele etme, sabırlı ol, gelişmeler lehine olacak ama sakın sabırsızlık yapma. Yani bu güzel bir kart, güzel bir gelişme sevgili Kova burçları. Perşembe günü mahkeme ile alakalı davası olan arkadaşlar, mahkeme ile ilgisi olanlar, bununla alakalı bir takım gelişmeler olacak. Haber alabilirsiniz, bir takım gelişmeler olabilir ya da sonuçlanmalar olabilir. Mahkeme ile alakanız yoksa o zaman da bir iç muhakeme durumu olabilir. Sevgili arkadaşlar, oturup Perşembe günü ne yaptım, ne ettim, ne buldum, e, ne yapmalıyım tarzında bir iç muhakemeyle geçirebilirsiniz Perşembe gününüzü. Cuma günü ise ermiş kartı çıkıyor. Maneviyata daha ağırlık vereceğiniz bir gün olacak. Aynı zamanda size ışık tutulacak.
Bu hem manevi hayatımızda, manevi açıdan mesaj içerikli bir rüya görebilirsiniz. Ya da altıncı hissiniz gerçekten güçlü olacağı bir gün olacak ve bir takım şeyleri önceden sezinleyip ona göre hareket edeceksiniz ve sezgileriniz doğru çıkacak. Diğer türlü ise gerçek anlamdaysa e, birilerinden bir yardım görebilirsiniz. Size ışık tutacak, sizi aydınlatacak birileri olacak. Cumartesi günü ise sevgili Kova burçları sağlam gördüğünüz bir mevzuda ayağınızın altından zeminin kayıp gittiğini hissedebilirsiniz. Şimdi bu o kadar önemli, artık önem teşkil etmiyor. Sadece şöyle bir şey olabilir bu. Bir şeyler e, kesin lehinize bitecek diye düşünürken ufak da olabilir bu. Çünkü çok belirleyici bir şekilde çıkmadı. Kartlarınız çok güzel. İleri sonrası da güzel. Yani pazar günü de o kadar dert etmiyorsunuz kendinize bunu. Muhtemelen bir takım hesaplayıp kitapladığınız şeylerde bazı şeyler sizin umduğunuz gibi olmayacak ya da bu aynı zamanda şok bir haberi de gösterir. Hiç beklemediğiniz bir haber alabilirsiniz. Onun karşısında hani yine kendinizi toparlayıp yeni strateji uygulayacaksınız. Çünkü muhtemelen öyle olacak. Pazar günü yeni atılımlar, yeni iş ve parasal konularda yeni bir takım e, plan program yapmaya başlayacaksınız. Pazar gününüzü buna ayırıyorsunuz. Muhtemeldir ki cumartesi günü alacağınız o olumsuz haber sizi yeni bir yola teşvik edecek. Ama öyle yıpratıcı bir konu değil. Gayet güzel toparlıyorsunuz. Hiç sıkıntı değil diyorsunuz. Aynı zamanda bir boşanma haberini de verir bu. Ama bu sizle alakalı olmama olasılığı çok yüksek. Sizde hiç öyle bir konu gelmedi. Muhtemeldir ki bu başka biriyle olabilir. Yani başka bir etrafınızdan bir insandan duyabilirsiniz bu haberi. Evet sevgili Kova burçları, genel olarak çok güzel, özellikle duygusal ikili ilişkilerde güzel bir hafta geçireceğinizi gösterdi bize kartlar. Bunun devamında sizi neler bekliyor onu diğer açılımımda hep birlikte bakıp göreceğiz. Yükselen burcunuzu da lütfen izlemeyi ihmal etmeyin. Yeni videoma kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.